Ramazan'ı bitiriyoruz. Artık Ramazan bayramına merhaba diyeceğiz. Yalnızca iki gün kaldı Ramazan bayramına kavuşmamıza. Peki özellikle Ramazan bayramı ve tabii yeni hafta ile birlikte nasıl bir hava bizi bekliyor? Ee, güneşli bir hava bekleyenler için biraz kötü bir haber var. Çünkü meteorolojiden hafta boyunca sağanak yağış geliyor uyarısı geldi.
Önümüzdeki dokuz gün boyunca yurt genelinde sağanak yağışların etkili olacağını söyleyebiliriz. Şu an için sadece Marmara'nın batısında bir hafif yağmur var ama yarın, yani Cuma günden itibaren ülkenin batısından başlayarak hafta sonunda ve önümüzdeki hafta içi boyunca ülkenin tamamında gök gürültülü sağanak yağışlar göreceğiz diyebiliriz. Bu yağışlar da özellikle batı ve güney bölgelerde kuvvetli olacak. Ancak geneline baktığımızda İç Anadolu'da biraz daha miktar olarak az olabilir ama yurt genelinde yağışların bir hafta, yani daha sonraki bayramdan sonraki hafta sonuna kadar, hafta sonunda hatta dahil olmak üzere sağanak yağışların etkili olacağını tahmin ediyoruz.
Vatandaşları yağışlı bir bayram tatili bekliyor.
Bayram tatiline sayılı günler kaldı. Elbette tatil planı yapanlar hava durumunu merak ediyor. Peki bayramda hava nasıl şekillenecek? İşte notlar.
Kuvvetli rüzgar beklentimiz var. Yarın ve cumartesi günü için batı ve iç bölgelerin tamamında güneyli yönlerden fırtına düzeyinde olmasa bile altmış yetmiş kilometre saate varan hızlarda rüzgar bekliyoruz.
Peki üç büyük ilde hava durumu nasıl olacak?
Gibi üç büyük ilde de önümüzdeki yedi sekiz gün boyunca yağışlar devam ediyor. Cuma günden itibaren Ankara'da gök gürültülü sağanak yağışlar çoğunlukla öğle saatlerinden sonra olacak ama gece ve sabah saatlerinde de yağış bekliyoruz. Yani sadece bahar yağışı tarzında değil, gün boyu aslında aralıklarla yağışlar devam edecek. Ankara'daki en yüksek sıcaklıklar yarın da biraz mevsim normallerinin çok üzerinde, yaklaşık on on iki derece üzerinde ama cumartesi gününden itibaren artık sıcaklıklar Ankara'da on sekiz on dokuz derece civarında seyredecek. E, ayrıca yurt genelinde de sıcaklar şu anda mevsim normallerinin altı ila on derece üzerinde. Yağışla birlikte biraz azalacak ama mevsim normallerini yine iki ila dört derece üzerinde seyretmeye devam edecek diyebiliriz.
Megakent İstanbul'da yağışların devam etmesi, hava sıcaklıklarında ise önemli bir değişiklik olmaması bekleniyor. İzmir'de ise yağışlar kuvvetli olacak.